Derin nefes egzersizleri ile başlayalım. Burnumuzdan derin nefes alalım, nefes alırken karnımızı yükseltiyoruz, iki saniye nefesimizi tutalım, ağzımızdan yavaşça muma üfleyerek gibi çıkartıyoruz. En sonda ellerimizle hafifçe içe doğru baskı uyguluyoruz, üç ile beş kere yapalım. Sonra lenfatik drenajı başlayalım. Birinci bölge boyun ile omuz arasındaki bölgedir. Hasta olan tarafı ile başlıyoruz, sonra sağlam tarafına geçiyoruz ya da isterseniz iki tarafta aynı anda uygulayalım. Sonraki koltuk altına geçelim, etkilenen tarafı ile başlıyoruz, sonra sağlam tarafına geçiyoruz, on beş kez olarak hafif baskı uygularak cildi hem içe hem yukarı doğru gerelim. Sonra göğüs kafesine geçiyoruz, bu bölgede sadece etkilenmiş tarafına uygulama yapıyoruz, on beş kez yukarı doğru cildi gerelim. Sonra alt karın ve kasık bölgesine geçiyoruz, sadece etkilenmiş tarafına uygulama yapıyoruz, on beş kez hem yukarı hem içe doğru cildimizi gerelim. Bundan sonraki bütün teknikleri sadece etkilenmiş tarafına uygulayalım. Sonra üst bacağa geçelim, iki elimiz ile hem yukarı hem dışa doğru cildimizi gerelim on beş kez. Sonra diz bölgesine geçiyoruz, iki elimiz ile diz altından başlıyoruz, yukarı doğru on beş kez cildimize gerdiriyoruz.
Sonra iki eliniz ile diz arkasına hafifçe baskı uygularak yukarı doğru on beş kez cildinizi gerin. Sonra baldır bölgesine iki eliniz ile yukarı doğru on beş kez cildinizi gerin. Sonra aşil bölgesine geçiyoruz. Mümkünse bacak bacak üstüne atıp iki elimiz ile iki tarafından yukarı doğru cildimizi on beş kez gerelim. Sonra ayağa geçiyoruz. Eliniz ile cildinizi on beş kez yukarı doğru gerin. Sonra ayak parmaklarına geçelim. Her parmak ayrı ayrı aşağıdan yukarıya doğru on beş kez cildimizi gerelim. Sonra her şeyi tekrarlayalım, parmaklardan başlayarak boynuna kadar. Sonra bel bölgesine geçelim. Cildinizi yukarı doğru elinizle on beş kez geriniz. Öncelikle, neler kullanacağızı öğrenelim. Stokinet rolü, Comprex Kidney iki tane, hem de Sellona pamuk dört rol, bir de parmak bandajı, sekiz santimetre bandaj, on santimetre bandajı beş tane ve kağıt bant. Başlamak için stokineti giyelim. Sonra videodaki gibi parmak bandaj ile parmaklara sarayalım.
Son iki parmağı birlikte sarayalım veya küçük parmağı açık bırakalım. Sonra pamuk rolü sarmayı başlayalım.
Pamuk rolleri arasında kompreks kidneyleri koyalım. Şimdi bandajı sarmayı başlayalım, sekiz santimetre bandaj ile başlayarak. Bandajları kağıt bant ile bantlayalım.
Bundan sonra on santimetre bandajları kullanarak yukarı doğru bu şekilde sarayalım. Hem de her bandajdan sonra ellerimizle bacağımızı hafifçe sikelim. Yumuşadıktan sonra sıradaki bandajı uygulayalım. Ayak bileğimizi ve dizimizi rahatça hareket ettirebilmemize emin olalım.
Bandaj varken, her egzersizi on beş tekrar, günde iki veya üç defa yapalım. Ayağı duvara doğru yukarı koyalım. İlk önce parmakları yukarı ve aşağıya hareket ettirelim. Sonra ayak bileği ile gaza basarak gibi hareketi yapalım. Sonra her iki tarafa ayak bileği ile daire çizilir. Sonra dizimizi bükelim ve tekrar uzatalım. Sonra düz bacak kaldırma. Sonunda bacağımızı yana doğru açalım ve tekrar kapatalım.